يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu sabi'u vel erba'une min Kurretil Ayn. Bugün Kurretü'l Ayn kitabının kırk yedinci dersini okuyoruz. El-Ahbaru. Başlık El-Ahbar, bu sonradan konulmuş. Babun, bu nedir? Metindir. Yani haza babun, bu bir nedir? Babdır. Bu babda ne zikrediliyor? Şerh devam ediyor. Yüzkeru fihil kelamu alel ahbari. Bu babda haberler üzerine kelam zikrediliyor, konuşma yapılıyor. Yüzkeru fihil kelamu alel ahbari. Ahbarlar üzerine kelam, konuşma bu babda zikredilir. Yani ne demek? Bu babda haberlerden bahsediliyor. Bitti. Ve hâzâ, bu babun yucedu fi ba'di nüssahi. Bazı nüshalerde bu mevcuttur. Bütün nüshalerde yoktur. Ve ekserun nüssahi, nüshelerin ekseri ala sukuti lefsil babi. Bab lefsinin sukutu üzerinedirler. Yani bab yoktur. Vel iktifai bi kavlihi ve emmel ahbaru, bununla iktifa edilmiş. Yani nüshelerin çoğunda bab lefsi yoktur ve emmel ahbaru ile iktifa edilmiş. Metin direktmen ve emmel ahbarudan başlamış. Ve emmel ahbar, ihbar, ahbere yuhbiru ihbar. İkram babının, if'al babının meselidir, haber vermektir. Ve emmel ahbaru bi fethil hemzeti fehiye cem'u haberin. Haberin neydir? Cem'idir. Feyezkuru tarifel haberi. Musannef önce haberi tarif ediyor. Ne diyor? Fel haberu ma yedhulu sıdku vel kezibu. Sümme aksame. Sonra ne ediyor? Aksamlarını zikrediyor. Şimdi bazı tarifler bütün aksamları ne ediyor? Kapsıyor. Önce maksimin tarifi yapılır, sonra taksimi yapılır. Anlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Bazı aksamların tarifleri ayrı ayrı. O zaman önce taksim edilir, o maksim aksamlara bölünür. Sonra her kısmı tarifi ayrı yapılıyor. Mesela istisna, mutlak istisnanın tarifi ayrı, muttasıl munkati'a taksim ediliyor, muttasılın ayrı, munkatının ayrı tarifi yapılıyor.
Musannıf burada haberi önce tarif ediyor, sonra mutevatir ahada ne ediyor? Taksim ediyor. Bakın fel haberu ma yedhulu sıdku vel kezibu. Haber o ki sıdık ve kizib ona ne ediyor? Giriyor. Yani sıdkın da muhtemilidir, kezibinin de muhtemilidir. Ne demek? Sadık da olabilir, kazıb da olabilir. Ne demek? Bimana ennehu muhtemilun lehuma. Yani sıdık kizib girer, sıdkın da muhtemilidir. Sadık olabilir. Kezibin de muhtemilidir. Kizib de olabilir. Sıdık kizib girer manası budur. La ennehuma yedhulanihi cemi'an. Değil ki sıdık kizib ikisi habere giriyorlar, öyle değil. La ennehuma yedhulanihi cemi'an. Murad bu değil. Niye? Çünkü sıdık kizib birbirine zıt. Bir habere ikisi birden girmezler. Burada demiş yedhulu sıdk vel kezibu gaye sıdık kizbinin muhtemilidir. Yoksa bil fiil ikisi giriyorlar aynı anda, öyle değil. Peki sıdık kezibin muhtemilidir diyoruz haber. Ne demek? Bu ihtimal neye göredir? Ve ihtimaluhu lehuma. Haberin sıdık kezibe ihtimali o bin nazari ile zatihi. Haberin zatına göre. Yani haberin zatına bakılırsa sıdkın, kizbin ikisinde ihtimali var. Ne demek bin nazar ile zatihi? Ey min haysu innehu haberun. Ey min haysu innehu haberun. Haber min haysu ku haberdir. Sıdıkın da muhtemilidir, kezibin de muhtemilidir. Kaili kimdir? İhtiva ettiği mana nedir? Ona bakılmaksızın haber min haysu haber. Sıdkın, kizbin ikisinin de muhtemilidir. Ke kavlike kâme zeydun. Kâme fiil, zeyd faal. Buna bakılarak olabilir. Vakada zeyd kaim olabilir. An sadık oldu. Vakada zeyd kayıp olmayabilir, kazip olur. Kâme zeyd illa doğru olacak diye bir kural yok. İlla kazip olacak diye bir kural yoktur.
Kâme Zeydun'un bu kâme Zeyd min haysuku haberdir. Bunun zatına bakılarak sıdık kizb ihtimali var. Kaile bakılmıyor. Şimdi gelir söyler. Kur'an'da geçen kizb ihtimali var mı? Kur'an'da geçen haberlerin, ahbarların kizb ihtimali yok. Ama bu tarif şamil geliyor. Niye? Kur'an'daki ahbarlar zatına göre sıdık kizb ihtimali vardır. Ne zaman kizb ihtimali kalkar? Kail Allah olmasına bakılırsa. Allah'ın Resulü'nün söylediği kelamların min haysuku kelamdır, haberde sıdık kizb ihtimali var. Ama min haysu ne? Min haysu kail Allah'ın Resulüdür. Ona bakılırsa kizb ihtimali yoktur. Şimdi söylerken size. Peki sıdık tarifi nedir? Kizib tarifi nedir? Bize tarif ediyor. Fes-sıdku mutabakatuhu lil vaki'i. Sıdık kelamın vakıa mutabık olmasıdır.
Habere gider mi o? Hu.
Yok. Tabi. Hu habere gider. Fes-sıdku sıdık nedir? Mutabakatuhu lil vaki. Haberin vakıa mutabık olması sıdıktır. Sıdık kelamın vasfidir. Bak. Bir kelam, kâme Zeydun'un mefhumu vakıa mutabıksa bu sıdıktır. Vel kezibu ademu mutabakatihi lil vakı. Ademul mutabakatul kelam lil vakı. Kâme Zeydun vakıa mutabakati yoksa bu nedir?
Ki
Bu keziptir. Cahiz Allahu alem diyor, e, hayır, sıdık vakıan kelama mutabık olmasıdır. Kezip vakıan kelama mutabık olmamasıdır. Yani burada üç mezhep var. Kelamın vakıa mutabık olması olmaması bu bir. Vakıan kelama mutabık olması olmaması bu da ikinci bir mezhep, bu cahizin.
ne farkı var da ikisinin?
Telazüm var. Yani biri sıdık kizbi kelamın mefhumuna sıfat yapıyorlar. Kelamın mefhumu vakıa mutabık veya değil. Tabi bu mutabıksa o da buna mutabık olur. Ama sıdık kizip kelamın mefhumunun vasfını yapıyorlar. Bazılar diyorlar sıdık kizip vakıan vasfıdır. Yani vakıa mutabıksa sıdık, değilse kizip. Bu da cahizin mezhebidir. Bir de hem vakıa yok. O benim söylediğim bu değil. O Budur. Yani kimisine göre o benim söylediğim hani farklı bir şeydi, karıştırdım. Ee, sıdık bazılara göre kelamın mefhumunun vaka mutabık olması, kizip vaka olmaması. Bazılara göre sıdık kizip vakanın kelamın mefhumunun mutabık olması olmamasıdır.
Caizin görüşü değil mi yani buradaki ikincisi? Yoksa o farklı biri mi?
Kimin olduğunu bilmiyorum. Cahiz olabilir. Öyle hatırlıyorum, olmayabilir. Aslında burada bir şey var. Hani e, vaka mutabık diyoruz ya.
Evet.
Bazılara göre bir kelamın sıdkı vakada mutabık olur. Vaka mutabık olur. Bazılar diyorlar hayır. Mütekellimin i'tikadına göre mutabıktır. Bazılar diyorlar hayır, hem vakada mutabık olur hem mütekellimin i'tikadına göre mutabık olur. İşte bu biri cumhurun mezhebidir. Ko vaka mutabık olması. Mütekellimin i'tikadına mutabık olması bu cahizindir. Her ikisine mutabık olması bu da zamındır. Bildiniz değil mi?
Evet.
O benim söylemek istediğim aslında buydu, ona götürdüm. Yalnız ve kad yuqta'u bi sıdkil haberi ev bi kezibihi li emrin hariciyyin. Kelamın zatına göre değil, kelamın mefhumuna bakılmaksızın bazen haberin sıdkıyla kata yapılıyor veya kezibiyle kata yapılıyor. Li emrin hariciyi. Yani bir emri harice bakılarak, bakılarak bu kelam sadıktır. Ama yine haberdir. Niye? Çünkü kendi zatına göre, kendi mefhumuna göre sıdk kezib ihtimali var. Bu emri haricden dolayı sıdkına veya kezibine ne yapılmış? Kata yapılmış. وَقَدْ يُقْطَعُ بِصِدْقِ الْخَبَرِ اَوْ بِكَذِّبِهِ لِأَمْرٍ خَارِجِيٍّ. فَالْاَوَّلُ كَخَبَرِ اللّٰهِ تَعَالَى وَخَبَرِ رَسُولِهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Birinci o haber ki emri hariciden dolayı onun sıdkıyla kata yapılıyor. Allah ve Resulünün haberi. Allah ve Resulünün söylemiş oldukları haber emir harici kaildir, Allah'tır ve Resul'dur. Ona bakılarak kesin sıdıktır. Kizbi ihtimali yok. Mefhumuna göre, zatına göre var, emri hariciye göre yoktur. Ve sani ikincisi, o ki emri hariciden dolayı kezibiyle hüküm yapılıyor. Ke kavlihi ke eddıdani yeştemi'ani. İki dıd ne oluyorlar?
Toplanıyorlar.
E, akıl bunu kabul etmiyor.
Bak emri harici akıldır. Emri hariciyle bunun kizbiyle hüküm yapılıyor. Ama yine haberdir. Niye? Çünkü emri harice bakılmaksızın mefhumuna bakılırsa tamam edıdan yeştem, yani sadık da olabilir, kazıp da olabilir. Harice bakılırsa, akla bakılırsa, akla müracaat edilirse kizip ortaya çıkar. Ve sanike kavluki edıdan yeştemi'ani. Niye? Listihaleti zalike aklen. Çünkü aklen bu nedir? Aklen bu muhaldir. Anlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki bu emri haricle sıdıkla veya kizble kata yapılırsa haberden çıkar mı? Hayır. فَلَا يُخْرِجُهُ الْقَطْعُ بِصِدْقِهِ اَوْ كَذِّبِهِ. فَلَا يُخْرِجُهُ الْقَطْعُ بِصِدْقِهِ. Yani emri hariciyle onun kelamı, haberin sıdkıyla kata yapılması, ev kezibi kezab, kizbiyle kata yapılması bu kelamı çıkartmaz. Neden çıkartmaz? An kevnihi haberen. Kelami haberden ne etmez? Çıkartmaz. Yani kelam haber yine haberdir. Emri harici ile onun sıdkı veya kezibiyle katı yapılmış, bu onu ne etmez? Bu onu haber oluşundan, haberden çıkarmaz. Yine haberdir. Ya haber sıdk kizbi ihtimali var. Bu sıdk veya kizbin katiyeti var. Sıdk kizbin katiyeti emri hariciye binaendir. Yine kelamın zatına göre, mefhumuna göre sıdk kizbi ihtimali vardır. Taksimul haberi ila mutevatirin ve ahadin. Haber mütevatir ahada ne yapılıyor? Taksim ediliyor. Musanif şimdi onu ne ediyor? Taksim ediyor. Bu başlık birileri koymuşlar. Metin değil. Vel haberu yenkasimu ila kısmeni ahadin ve mutevatirin. Fel mutevatiru, mutevatir nedir? Huve ma yucibul ilme. Mutevatir o ki ilmi ne ediyor? Gerektiriyor. Yakini gerektiriyor. Bu ilim, bu yakin lefse göre, hükme göre değildir. Peki haber huve ma yucibul ilme nedir? Ve huve en yerviye cemaatun, bir cemaat rivayet ediyor o haberi ama öyle bir cemaat ki la yaka'u tevatu'u alel kezibi min mislihim. Onlar gibilerden öyle bir cemaattan kizib üzerine tevatu'un vakı olmadığı bir cemaat rivayet etmiş. Yani öyle bir cemaat rivayet etmiş ki o cemaat hepsi bir yalan üzerine toplayamaz. Hepsi bir şey söylemişler ise demek ki doğrudur. Ve huve en yerviye cemaatun, o cemaat ne kadar olacak? Kaç kişi olacaklar? Sayı belli değil. La yakau tevatu ala kezbi min mislihim.
Olaylara göre adet değişebilir. Kişilere göre sayı değişebilir. İlla dört olur, beş olur, on olur, yirmi olur. Bazıları böyle on, kırk diyenler var. Ama es-sah o ki olaya göre, muhbirlere göre durum değişebilir. Ne zaman bu cemaat yalan üzerine ittifak etmez denildi mi, böyle bir kanaat oluştu mu, o mütevatirdir. Şimdi bu sade bir yerden değil, diyelim en son hadis örnek diyelim. Öyle bir cemaat rivayet etmiş ki kizip üzerine tevafukları, tevatürleri mümkün değil. Ve hakeza bu sefer o tabaka da bir üst tabakadan birinden rivayet ederken yine öyle adaddır. Onlar da bir üst birinden rivayet ederken yine aynı sayı. İla en yentehiye ilel muhberi anhu. Muhber anhu kimden haber veriliyorsa, kimden alınmış ise o haber ona gidinceye kadar tevatürden kesilmeyecek. Kesilirse tevatür orada bitmiş demektir.
Muhberanhu kendisinden haber alınan mı yani? En son rivayet eden.
Kendisinden haber diyen Resulullah'dır aleyhissalatü vesselam. Allah'ın Resulü'nden haber veriliyor. Ona gidinceye kadar her bir cemaat böyle birinden rivayet etmiş. Her bir cemaat birinden rivayet etmiş ona gidinceye kadar. Bir de ve yekunu fil asli an müşahedetin ev semain. Aslında ilk rivayet eden Allah'ın Resulü'nü görmüş veya Allah'ın Resulü'nden işitmiş. Aslında müşahede sema'a dayanmalıdır. La an içtihadin. La ne? La an içtihadin. İçtihada dayanmayacak. Yani en son içtihad etmiş, öyle demiş, o mütevatir olmaz. Orada tevatür gerçekleşmez. Tevatürün gerçekleşeceği haber müşahede sema'a dayanmalı. Aslında o olmalıdır. Mesela kel ahbari an müşahedeti Mekke. Mekke bize gelinceye kadar birbirinden insanlar rivayet etmiş, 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 etmiş bize gelinceye kadar. Bizden tut ilk Kabe'den, Kabe'den, Mekke'den haber veren ne etmişler? Görerek haber vermişler.
Mekke'nin varlığından mı?
Varlığından. Mekke diye bir şehir var. İlk haber verenler neye binaen vermişler? Müşahedeye binaen haber vermişler. Oradan bize gelinceye kadar hep böyle tevatürlü gelmiş. O zaman Kabe, Mekke'nin vücudunda, Mekke diye bir şehrin varlığında şüphe yoktur. Bu kel ahbari an müşahedeti Mekke, bu ve yekunu fil asl an müşahedetin. Ev semai haberillahi teala.
Mesela KURAN bize tevatürle gelmiş. Ya ilk bize KURAN'ı getiren sahabeler nasıl getirmişler? İşiterek getirmişler. Yoksa içtihad ederek söylemişler değil sahabeler. İşiterek söylemişler. Ev semai haberillahi teala minen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın haberini, Allah'ın kelamının Nebi'den işitmesi gibi. Ha, bi hilafil ahbari an emrin müştehedin fihi. Bi hilafil ahbari an emrin müştehedin fihi. Müştehedu fihi bir emirden haber vermek öyle değil. Bu tevatür olmaz. Bi hilafil ahbari bu yanlıştır. Bi hilafil ihbari an emrin müştehedin fihi. Sizinki de ahbar mıdır?
Ahbar.
Ha, olabilir. Kel ahbar an emrin müştehedin fihi. Müştehedu fihi bir emirden gelen haberler gibi. Mesela ke ihbaril felasifeti bi kidemil alemi. Felsefeciler alemin kıdemini söylüyorlar.
Alem ezelidir diyorlar yani.
Mütevatir olarak mütevatir olarak gelmiş bu asra kadar. Ama ilk söyleyenler bir sema dayanarak mı söylemişler? Hayır. Müşahedeye dayanarak mı söylemişler? Hayır. Ya niye söylemişler? İlk kıdemul alemi söyleyen içtihadlarına binaen söylemişler. İçtihadları hatadır. O ayrı bir konu. İçtihadlarına binaen söyledikleri için bu mütevatir değil. Mütevatir olabilmesi için aslında sema veya müşahedeye dayanmalıdır. Bakın kel ahbaren müşahedeti Mekke ev semai haberillahi teala minen nebi sallallahu aleyhi ve sellem bi hilafil ahbari an emrin müştehedin fihi ke ihbaril felasifeti bi kidemil alemi. Vel ahadu. Ahad nedir? Ve huvellezî lem yebluğ hadde tevatürü. Mütevatiri öğrendik. O ki tevatür haddine ulaşmış. Ahad nedir? Tevatür haddine ulaşmamış olandır. Vel ahadu huvellezî yucibul amele bi muhtedahu. Huvellezî yucibul amele bi muhtedahu. Anlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Ahad amele bi muhtedahu'yu vacip kılıyor. Yani habere ahadla amel etmek vaciptir. Habere ahad amele bi muhtedayı vacip kılır. Ama ve la yucibul ilme. O haberle ilgili ilmi vacip kılmıyor. O haberle ilgili zanni oluşturuyor.
Yani amelle nasıl vacip oluyor?
Mesela diyelim bir hadisi aha, hadisi ahad diyor falan gün oruç tutursun. Bu haber ahad olması hatta hasebiyle bu lafz zannidir.
İhtimali galip, bu doğrudur. Ama demiş falan gün oruç tutmak sünnettir. Allah'ın Resulü tutuyor, tutuyordu. Tutmamız lazım. Ala sebil vücub haber veriyorsa vücubunu tutmamız lazım. Ala sebil nedib haber veriyorsa nedib cihetiyle tutmamız lazım. Oldu mu olmadı?
Oldu.
Yani haber-i ahad sahih olunca onunla amel etmek zorunda değil miyiz? Amel etmek zorundayız. Zannidir demek yani lafz zannidir. Manasına delalet etmesi o zaten zannidir. Mütevatir'in de zannidir, onun da zannidir. Vel ahad huvellezî yucibul amele bi mukteda ve la yucibul ilme. Niye? Lihtimal hata'i fihi. O haber ahadda hata ihtimali var. Binde bir olsa daha ihtimal var. Velev bis sehvi ve nisyani. O hata sehvden olabilir, nisyanla da olabilir. Hata ihtimalinden hali değildir.
Aynı şekilde amelde de hata olabilir. Yani ilimde haber hata olabilirse eğer, o gelen amelle
Yok. Yok. Haber-i ahad bu lefz binde bir olsa da bu lefz sahih olmayabilir. Yani bu lefz zannidir. Ama bu lefzin haber verdiği şey ile amel etmek zorundayız.
o kesin olur.
Niye? Eğer amel etmesek o zaman din zaten mütevatir hadislerin belli bir kısım.
Ahad
Hadislerin yüzde doksan beşi nedir? Ahadır, sahihdir. Sahih hadisle amel etmek vaciptir. Mütevatirle vacip olduğu gibi ahadla da vaciptir. Ahad ile mütevatir arasında manaya delalet etme itibariyle hiçbir fark yok. Ahadın da manaya delaleti zannidir. Mütevatirin de manaya delaleti nedir?
zannidir.
Zannidir. Fark nedir? Fark ahadın elfazları zannidir. Mütevatir olan elfazlar, hadis, ayet neyse o yakinidir. Yani bu lefz Allah'ın Resulü'nden kesin gelmiş eğer mütevatirse. Ahadse gelmemiş olabilir. Farklı gelmiş olabilir. Öyle bir ihtimal var. Ama manaya gelince ikisinin de manaya delaleti zannidir. Niye? Ya mütevatir olan da ahad olan da. Acaba manası, mevdullev manası var. Mevdullev mana mı muradır? Mecazi bir mana muradır. Lazım mı muradır? Kinaye mi muradır? Tarid mi muradır? Bak bu ihtimaller var. Onun için mütevatirin de manaya delaleti nedir? Zannidir.
Oldu. Vel ahadu ve huvellezî lem yeblugh haddet tevatüri, bu tariftir. Huvellezî yucibul amele bi muhtedahu ve la yucibul ilme lihtimalil hata'i fi. O hata da velev bi sehvi ve nisyani. Sehv nisyan yani bilerek olmasa da olabilir. Şimdi haber ravilerin adedine göre iki kısım. Ahad, mütevatir. Haberin bu taksimini öğrendik. Haberin tarifini öğrendik. Haberi mütevatir ahada taksim ettik. Ahad mütevatiri de öğrendik. Yarın bu sefer haberi yine taksim ediyoruz. O ravilerin raviler silsilesinde inkita var mı? Yok mu? Yoksa ismi nedir? Varsa bir mi, iki mi, sahabe mi, gayr mi? Bunlara göre isimleri nedir? Taksimul haberi ila musnedin ve murselin. Yarın da turuku tahammulül haberi ve siyahu edaihi. Oraya geçsek kıyasın ki az olur. Bakalım vel an'anetuya kalabiliriz. Kolaysa da sona kadar bir derste yapabiliriz. Mutala yapın, bakarız ona göre ayarlarız. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.